Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber piyasaları analiz edeceğiz ve bildiğiniz gibi en son videomuzda Zeta Chain'in arkadaşlar nasıl puan artırabileceğini sizlere göstermiştim. Bununla ilgili tarafıma çok soru geldi. Bu soruları cevaplayacağım ve arkadaşlar piyasanın önemli haberlerini inceleyeceğiz. Aynı zamanda Binance borsasında iki Bitcoin ödüllü bir yarışma düzenlenecek. Bunu da sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar Twitter sayfamızda bildiğiniz gibi sizlerle en son etkinlikleri paylaşıyorum. Son videomuzda Zeta Testnet'te puan artırma yöntemlerinde arkadaşlar bildiğiniz gibi dört adet ağ kullanıyorduk. Bunlardan bir tanesi Goerli Ethereum, bir tanesi B S C Testnet, bir tanesi Polygon Mumbai ağı ve bir tanesi de Klaytn arkadaşlar. Bu ağlarda arkadaşlar çoğu kişinin test coin'i olmadığından dolayı Zeta coin'lerde farklı ağlara gelebiliyor. Çoğu kişi swap işlemini gerçekleştirememiş ve tarafıma yorumlarda en çok bunun sorusu geldi arkadaşlar. Hocam testnet coinlerimiz yok, bunları nasıl alabiliriz şeklinde. İki tane arkadaşlar sizlere musluk adresi vereceğim videomuzun açıklama kısmında. Bunlardan bir tanesi B N B Smart Chain Testnet'te arkadaşlar musluk vazifesi görüyor. Yani sıfır nokta bir B N B veriyor buraya adresinizi yazdığınızda ve anında gönderiliyor. Swap işlemlerini yapabilmek için B S C Testnet'e buradan arkadaşlar testnet coin'i alabilirsiniz. Aynı zamanda bir tane daha vereceğim arkadaşlar sizlere. Burada da hangi ağdan arkadaşlar almak istiyorsanız, mesela Goerli'den almak istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Polygon'dan almak istiyorsanız Polygon Mumbai ağını seçiyorsunuz. Diğer arkadaşlar Binance Smart Chain'den almak istiyorsanız B N B Testnet coin'lerini seçiyorsunuz ve cüzdan adresinizi yazıp seçenekleri tamamlıyorsunuz. Sizlere arkadaşlar testnet coin'leri geliyor ağlar arasında. Yani dediğim gibi nasıl swap işlemi yapacağım hocam testnet coin'im yok diyenler için bu videonun açıklama kısmındaki musluktan test coin'lerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi iki adet var. Birisi sadece B N B testnet için, birisi de arkadaşlar diğer tüm testnet coin'lerini alabilmeniz için olan bir site olacak. Arkadaşlar bir de dün Twitter kanalımızda Binance'ın iki Bitcoin ödüllü dev yarışmasını duyurmuştuk. Bunun arkadaşlar şartlarını sizlere hemen açıklayacağım. Çünkü çok çok önemli bir yarışma. Bir kişinin ya da takipçilerimizden belki iki üç kişinin hayatını değiştirebilecek bir yarışma arkadaşlar. iki Bitcoin'lik ödül neredeyse altmış bin dolara denk geliyor arkadaşlar. Yani bir Bitcoin'lik ödülü bizim takipçilerimizden birisi kazansa yaklaşık Türk lirasıyla altı yüz bin liraya yakın para yapıyor. Gerçekten hayat değiştirecek miktarlardan birisi. Bunun da şartlarını sizlere hemen anlatmak istiyorum. Binance'dan sadece Türkiye Kullanıcılarına özel büyük yarışma başlıyor. Zaten sadece Türkiye kullanıcılarına özel olması da çok çok önemli yapıyor bu yarışmayı. Arkadaşlar Binance'ın hemen web sitesini açıyorum ve burada arkadaşlar yine videomuzun açıklama kısmında olacak. Bu sayfaya girişinizi yaptıktan sonra son yedi gün kaldı etkinliğin başlamasına. Bundan dolayı da hemen kayıt ol kısımlarını yapmanız gerekiyor. Buradan hemen kayıt ola basıyorsunuz ve kayıt başarılı şeklinde gördüğünüz gibi arkadaşlar etkinliğe kaydolduğumuzu gösteren bir kısım çıkıyor. Eğer Binance borsasında üyeliğiniz yoksa da videomuzun açıklama kısmından üye olup daha sonrasında bu linke girerek arkadaşlar buradan hemen etkinliğe kaydol kısmından kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar sizlere hemen etkinliğin kurallarından bahsetmek istiyorum. Şanslılar arkadaşlar son işlemi yapan kullanıcıya bir Bitcoin ödül verilecek. Yani trade işlemlerinde son işlemi yapan şanslı kişi bir Bitcoin ödül kazanacak. İkincisi arkadaşlar şampiyonlar en yüksek hacim elde eden kullanıcı bir Bitcoin ödül kazanacak tekrardan. Maksimum alım satım işlemini yapan kişi bin dolar ödül kazanacak arkadaşlar. Garanti ödül olarak da arkadaşlar iki bin dolar ve üstü hacim yapan kullanıcılar beş bin dolarlık ödül havuzunu paylaşacaklar. Ve arkadaşlarınızı davet ettikçe de her davet görevini tamamlayan arkadaşınızdan da on dolar kazanacaksınız. Arkadaşınız da on dolar kazanacak. Gerçekten bu da herkese kazandırmayı amaçlayan bir madde. Yani baktığımızda çok çok önemli ödüller olduğunu görüyoruz. Özellikle son işlemi yapan kullanıcıya bir Bitcoin ve en yüksek hacmi elde eden kullanıcıya bir Bitcoin. Yani dediğim gibi insan hayatını değiştirebilecek maddiyat olarak arkadaşlar kurallardan iki tanesi. Yani iki Bitcoin ciddi miktarda bir ödül. Ayrıyeten de ödül havuzları var gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar tüm maddeleri Türkçe olarak okuyabilirsiniz. Tamamen şartlara hakim olabilirsiniz ve etkinliğinde dediğim gibi başlamasına sadece yedi gün kaldı arkadaşlar. Buna da kaydolmayı unutmayın. Buradan hemen kaydol seçeneğinden kayıt olabilirsiniz videomuzun açıklama kısmındaki linkten. Arkadaşlar hemen Bitcoin analizimize geçelim. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımızda dün ve bugün yükselişli günler olduğunu görüyoruz. Şu anda Bitcoin'in güncel fiyatı yirmi sekiz bin beş yüz elli dört dolar seviyelerinde. Direncimize baktığımızda direnç otuz bin yedi yüz altmış bir dolar, desteğimiz de yirmi dört bin iki yüz doksan beş dolarda. Otuz bin yedi yüz altmış bir dolar önemli bir direnç arkadaşlar. Burayı açtıktan sonra ve tutunabilirse Bitcoin'de ciddi sert yükselişler görebiliriz. Hemen arkadaşlar M A elli, M A yüz ve M A iki yüzden baktığımızda da hepsinin hala uzun vadede yönünün yukarı olduğunu görüyoruz. Yani Bitcoin'de gelecekte yükselişli günler göreceğimizi söyleyebilirim sizlere. Fakat her zaman dediğim gibi stoplarınızı unutmayın arkadaşlar. Dominansa baktığımızda özellikle kar satışı yapanlar olduğunu görüyoruz dominansta. Bu da aslında ciddi miktarlara ulaşırsa tehlikeli arkadaşlar Bitcoin için ve baktığımızda son dört günlük mumda ufak ufak Bitcoin satışları geldiğini görüyoruz. Şu iki gün önceki mum arkadaşlar özellikle piyasayla ilgili F U D haberlerin çıktığında insanlar ne kadar sert Bitcoin satışı yaptığını gösteren bir mum arkadaşlar bize ve son iki günde de baktığımızda ufak ufak kar satışları yapıldığını Bitcoin'de görebiliyoruz. Bitcoin'in fiyatı arttıkça kar satışları da artıyor ister istemez. Hemen altcoin market cap'e baktığımızda da altı yüz on sekiz milyar dolara yükseldik. Önceki videomuzda altı yüz milyar dolar seviyesindeydik. Yani altcoin market cap'te de on sekiz milyar dolarlık bir yükseliş var şu anda. Korku seviyesini kontrol ettiğimizde de bugün altmış iki puandayız. Açgözlülük artmaya devam ediyor ve coin market cap'te de Bitcoin ve Ethereum'un dominansının yüzde altmış beş seviyelerine ulaştığını, yani iki coin'in arkadaşlar piyasanın yüzde altmış beşini domine ettiğini görüyoruz. Bitcoin'in market cap'i zaten beş yüz elli iki milyar dolara ulaştı. Ethereum'un market cap'i de şu anda iki yüz otuz milyar dolarda. I C O Drops'ta arkadaşlar son I C O'ları bir inceleyelim. ChainGPT özellikle bu aralar çok ismini duyduğumuz I C O'lardan bir tanesi. PoolZ'de yapılacak arkadaşlar ve Seedify'da yapılacak I C O'su. Diğerlerinden de arkadaşlar önemli I C O'lar oldukça da videolarımızda sizlere duyurmaya devam edeceğim. Ethereum balinalarının Shiba iştahı geçmiyor arkadaşlar. Shiba Coin toplamaya devam ediyorlar. Özellikle Twitter'da da bildiğiniz gibi Elon Musk arkadaşlar Dogecoin'i amblemini getirdi Twitter'a ve ciddi manada Dogecoin'e bu da artı olarak yansıdı. Ve baktığımızda Layer Zero yine önemli I C O'lardan bir tanesi olacağını söyleyebilirim sizlere. Önemli airdroplardan birisini dağıtacaklar ve baktığımızda yüz yirmi milyon dolar zincirler arası mesajlaşmada para topladı. yüz yirmi milyon dolar fon topladı ve toplamda arkadaşlar finansman turunda üç milyar dolar topladı. Yani bu sene sizlere şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu sene airdrop senesi olacak arkadaşlar. Airdropları çok çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Testnetleri çok çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Özellikle Layer Zero, Starknet gibi, daha sonrasında arkadaşlar Zeta Chain gibi, Sui gibi çok ciddi airdroplar geleceğini düşünüyorum. Zaten bunların açılışını Aptos yapmıştı. Aptos'tan sonra arkadaşlar bildiğiniz gibi Arbitrum yaptı. Yani sırayla arkadaşlar airdroplar gelmeye devam ediyor ve firmalar birbirleriyle yarışmaya devam ediyorlar airdrop anlamında. Bundan dolayı da arkadaşlar testnetlere özellikle katılıyoruz. Özellikle son videolarımızda, son iki videomuzda Zeta Testnet'te puan artırma yöntemleri ve devasa paralar kazandıracak üç airdrop videomuzu kesinlikle gerçekleştirin. Bunların içerisinde bildiğiniz gibi Ethermail vardı arkadaşlar. Daha sonrasında Zeta Labs'ın Zeta Chain testnet'i vardı arkadaşlar ve SunSwap'ın da testnet'i vardı. SunSwap büyük ihtimal yakın zaman içerisinde listelenecek arkadaşlar. Yani iki üç aylık bir süreci kaldı tahminim. Bundan dolayı da özellikle SunSwap'ı da gerçekleştirmeniz gerekiyor ve devasa airdrop geleceklerden birisinin de Zeta olduğunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü altı yüz bin takipçiyi aştılar Twitter'da. Çok ciddi güzel bir şekilde ilerliyorlar. Güzel yatırım topluyorlar. Layer Zero'yu da gördüğünüz gibi üç milyar dolar arkadaşlar sadece yatırım finansmanı topladı. Daha ortada coin'i bile yok arkadaşlar Layer Zero'nun. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Dediğim gibi bu sene testnet ve airdrop senesi olacak. Bundan dolayı her testnet'e, her airdrop'a katılmamız gerekiyor. Belki bunlardan bir iki tanesi çok düşük miktarlarda airdroplar verebilir. Fakat biz arkadaşlar on airdrop deniyorsak bunlardan iki üç tanesini tutturursak çok ciddi paralar kazanabiliriz. Binance'ın yarışmasına da kaydolmayı unutmayın. Özellikle bana çıkmaz demeyin arkadaşlar. Türk kullanıcılarına özel. Belki çok işlem yapıyorsunuzdur. Belki de size çıkacak arkadaşlar. Zamanında şunu da söyleyebilirim. Binance'ın yine dünya çapında yapmış olduğu bir yarışmada ben dördüncü olmuştum ve o zaman B N B'nin fiyatı otuz dolar otuz beş dolar seviyelerindeydi. yüz B N B ödül kazanmıştım arkadaşlar Binance borsasından. Yani dünya çapındaki bir yarışmada bile dördüncü beşinci olabiliyorsak, ilk ona girebiliyorsak Türkiye çapındaki yarışmada da girme şansımız var. Bundan dolayı umutlarınızı kaybetmeyin ve şansınızı deneyin diyorum arkadaşlar. Bu yarışmaya katılmanızı öneriyorum sizlere. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.